Evet arkadaşlar. Şimdi e, Türkiye'nin matematik konumunda kalmıştık arkadaşlar. Türkiye'nin matematik konumu. E, diğer bir ismi arkadaşlar, matematik konumun diğer bir ismi e, mutlak konum. Matematik konumun diğer bir ismi arkadaşlar mutlak konum. Mutlak konum. Matematik konum. Arkadaşlar matematik konumun asıl özeti şudur. Enlem ve boylamla enlem ve boylam arkadaşlar enlem ve boylamla ilgiliyse ve Türkiye'ye ait değilse arkadaşlar matematik konu. Bir daha söylüyorum. Enlem ve boylamla ilgiliyse ve Türkiye'ye ait değilse arkadaşlar e, matematik konu. Şimdi şöyle düşünün. Türkiye'nin orta kuşakta yer alması. Matematik konumu, özel konum. Şimdi şöyle bir dünya.
Matematik değil mi hocam?
Evet. Matematik konum. Şimdi şunu şuraya bir sıkıştırayım ben de. Şöyle bir dünya çizeyim ben. Arkadaşlar enlem ve boylamla ilgiliyse ve Türkiye'ye ait değilse arkadaşlar matematik konum. Bir daha söylüyorum. Enlem ve boylamla ilgiliyse ve Türkiye'ye ait değilse matematik konum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle dünya çizdik. Şurası sıfır yani ekvator. Şurası arkadaşlar, şunu biraz daha alayım şöyle. Şurası arkadaşlar ekvator. Şurası yirmi üç yirmi yedi. Yani yirmi üç yirmi yedi yengeç dönencesi. Şurası altmış altı otuz üç Kuzey Kutup Dairesi. Şurada doksan arkadaşlar. Kuzey Kutup noktası arkadaşlar. Şimdi şuraya biz e, şu sıfır arkadaşlar yirmi üç yirmi yedi şurası tropikal kuşak arkadaşlar. Tropikal kuşak.
Şurası orta kuşak. Orta kuşak. Şurada kutup kuşağı. Şimdi arkadaşlar Türkiye Türkiye arkadaşlar şurada. Şimdi Türkiye burada. Baktığımız zaman yani Türkiye orta kuşakta. O zaman Türkiye'nin orta kuşakta olması matematik konumu özel konum arkadaşlar? Tabii ki arkadaşlar özel konum değil. Neden? Çünkü Türkiye'nin orta kuşakta yer alması sadece Türkiye'ye ait bir şey mi? Değil. İngiltere var, Fransa var, Yunanistan var. Yani sadece orta kuşakta Türkiye yok. Bak ne dedim? Enlem ve boylamla ilgiliyse. Zaten orta kuşak hangi enlemler arası? yirmi üç, yirmi yedi, altmış altı, otuz üç arası. O zaman enlem ve boylamla ilgiliyse ve Türkiye'ye ait değilse ne demiştik? Matematik konum. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Enlem ve boylamla ilgili ise ve Türkiye'ye ait değilse arkadaşlar matematik konum. Şöyle düşünün. Herkeste beş parmak var. Bu beş parmak sadece sende mi var? Hayır. O zaman sana ait bir şey değil. Bu matematik konum. Sana özel bir şey değil. Ama parmak izi sana ait bir şey arkadaşlar. Şimdi matematik konumu arkadaşlar sonuçlarına bakalım. Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri. Bakın şurası meridyen. yirmi altı kırk beş arkadaşlar. Şimdi yirmi altı nereden geçiyor? yirmi altı Çanakkale'den geçiyor arkadaşlar. Peki kırk beş nereden geçiyor? Iğdır'dan geçiyor arkadaşlar. Iğdır'dan. yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri. Enlemimize bakalım arkadaşlar. Bakın enlem. Peki bu enlem nereden geçiyor? Şurası yani Hatay'dan. Bu da arkadaşlar Hatay'dan geçen otuz altı enlemimiz. otuz altı kırk iki de kuzey paraleller arasında yer alır arkadaşlar Türkiye bakın. otuz altı Hatay'dan geçiyor. otuz altı Hatay'dan, kırk iki ise nereden geçiyor? Sinop'tan. İşte Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri bakın enlemle ilgili, boylamla ilgili bir şey. otuz altı kırk iki kuzey paraleller arasında yer alıyor. Arkadaşlar bu da matematik konumu gösteriyor bize. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Doğusuyla batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkı var diyor arkadaşlar. Şimdi biz yirmi altı kırk beş dedik ya, e, hesaplama yapılırken kırk beşten kırk beşten yirmi altıyı çıkar, e, ne yapıyor? on dokuz. Ne yapıyor? Eşittir on dokuz yapıyor arkadaşlar. İki boylama arası da dört dakika olduğu için on dokuz çarpı dört o da ne yapıyor? Eşittir yetmiş altı dakika yapıyor. Bazı sorularda yetmiş altı dakika demez de bir saat on altı dakikadır arkadaşlar. Aynı şey. Çünkü altmış dakika bir saat olduğu için. Bakın yine boylamla ilgili bir şey fark ettiyseniz. Doğusuyla batısı arasında arkadaşlar, doğusuyla batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkı var. Yine neyle ilgili? Dikkat edin, boylamla ilgili. Aynı anda bir tek ortak saat kullanılır arkadaşlar. Şu anda saat arkadaşlar yirmi on. Şimdi bu nerenin saati? Iğdır'ın saati arkadaşlar. Ama bakın herkes Iğdır'ın saatini kullanıyor. Peki şimdi biz yarın arkadaşlar e, inşallah oruca kalkacağız. Ve bundan sonra da arkadaşlar oruç açacağız akşamleyin. Oruç açarken Türkiye'de herkes aynı anda orucunu açıyor mu? Açmıyor arkadaşlar. O zaman her yerin saati farklıdır arkadaşlar. İşte karışıklık olmasın diye biz sadece Iğdır'ın saatini kullanıyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar aynı anda bir ortak saat kullanıyoruz. Yani kırk beş boylamının saatini kullanıyoruz arkadaşlar biz. O zaman her yerin saati aynı değilmiş arkadaşlar. Bunu yarın göreceğiz. Şimdi şurada diyor ki arkadaşlar yazın kırk beş doğu arkadaşlar, kışın diyor ya, şunu siliyoruz. Şu gitti. Çünkü artık bitti bu. Yazın kırk beş doğu boylamını yerel saat olarak kullanıyoruz. Yani Iğdır'ın saatini arkadaşlar. Iğdır'ın saatini kullanıyoruz. Şimdi güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Güneş ışınları arkadaşlar bakın güneşin en dik geldiği yer şurası bakın. Güneşin en dik geldiği yer şurası. Yani yirmi üç yirmi yedi yengeç dönencesi. O zaman Türkiye güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Yani Türkiye'de sıfır kilometre bir gölge yok. Güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmez. Yatay bir düzlemdeki cisimlerin gölge boyu hiçbir zaman sıfır olmaz. Yani Türkiye'de hiçbir zaman gölge boyu sıfır olmaz. Çünkü yengeç dönencesinin dışında, dikkat edin yine enlemle ilgili. Yengeç dönencesi hangi enlemde? yirmi üç yirmi yedi.
Orta kuşakta yer alır, mevsimler belirgin olarak yaşanır. Dört mevsim orta kuşakta yaşanır arkadaşlar. Dört mevsim orta kuşakta yaşanır. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Orta kuşakta. Cephesel yağışlar görülür. Cephesel yağışların diğer ismi frontal yağışlar arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar doksandan termik yüksek basınçtan kutup rüzgarları. Buradan ise arkadaşlar batı rüzgarları geliyor. altmış enleminde karşılaşıyor özellikle de. İşte cephe yağışları altmış enleminde diyoruz bak. Enlemle ilgili bir şey. Yani matematik konum. Evet. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Bakın arkadaşlar, kuzeyden esen kutuplardan geldiği için Türkiye açısından bakalım. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürüyor. Hani diyor ya, Balkanlardan gelen soğuk hava kütlesi yurdumuzu etkisi altına almaktadır diyor. İşte Balkanlardan dediğimiz aha da bu arkadaşlar. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Güneyden esen yani ekvatordan gelen, ekvatoru soba gibi düşünün. Ekvatordan gelen de sıcaklığı artırıyor. Dağların güney yamacı kuzey yamacından daha sıcaktır. Şimdi biz Kayseri'den ya da Boğazlıyan'dan ev alırken hangi cepheden alıyoruz? Güney cepheden. Niye? Sırf ekvatora bakıyor diye. İşte biz bu olaya bakı diyoruz. Bakıyorsa bakı, bakmıyorsa bakmıyor. Arkadaşlar, bu arada bu mikrofonu açık olan arkadaş lütfen kapatabilir mi? Bakı diyoruz arkadaşlar. İşte ekvatora baktığı için bak, ekvator da sıfır enlemidir. Bak, enlemle boylamla ilgili bir şey arkadaşlar. Kuzey ile güney arasında altı yüz altmış altı kilometre arkadaşlar uzaklık vardır diyor. Şimdi altı yüz altmış altı kilometre uzaklık var diyor ya. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bizim enlemimiz neydi? otuz altı kırk iki idi değil mi? Şimdi kırk ikiden otuz altıyı çıkartırsam altı kalır. İki enlem arasında yüz on bir kilometre. Ne yaparım? yüz on bir çarpı altı, altı yüz altmış altı kilometre yapıyor. Fark ettiyseniz yine ben enlemden bahsettim, enlem. Akdeniz, Karadeniz'den daha sıcak ve daha tuzludur. Şimdi ekvatora hangisi daha yakın? Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz daha yakındır. Ekvatora şuraya yani Akdeniz daha yakın olduğu için su buharlaşıyor, tuz kalıyor arkadaşlar. Akdeniz'in Karadeniz'den daha sıcak, daha tuzlu olmasının sebebi matematik konu. Güneyde yaz erken gelir, uzun sürer ve tarım ürünleri erken olgunlaşır. Şimdi biçer döver sahipleri ilk önce Adana'ya gidiyor. Niye? Ekvatora yakın olduğu için oradaki ürünler daha çabuk olgunlaşıyor. Karpuzlar şu anda burada göremiyoruz ama şu anda Adana'da karpuz hasadı başladı. Niye? Ekvatora yakın olduğu için. Devam ediyoruz.
Gece ile gündüz süresi arasındaki fark kuzeye doğru gidildikçe artar. Arkadaşlar gece ile gündüz süresi arasındaki fark ekvatorda en az. Ekvatorda en az. Ekvatordan uzaklaştıkça gece ile gündüz süresi arasındaki fark artar. O zaman kuzeye doğru yani kutuplara doğru gidersek gece ile gündüz süresi arasındaki fark artmış oluyor arkadaşlar. Şimdi Ö S Y M'nin arkadaşlar sorduğu e, soru tarzlarına bakalım. Şimdi diyor ki arkadaşlar, şuradan bakalım direkt tek tek. Türkiye'nin orta kuşakta yer alması. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin orta kuşakta yer alması matematik konum muydu, özel konum muydu? Tabii ki matematik konum. Çünkü bir tek Türkiye yok. Evet, Akdeniz kıyılarının diğer kıyılardan daha alçak olması. Bakın Akdeniz'in diğer kıyılardan daha alçak olması ekvatora yakın olduğu için matematik konum. Ha, şimdi arkadaşlar biz şunu görmedik. Biz matematik konumu söyledik. Özel konumu söylemedik arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl şeylerden bir tanesi arkadaşlar özel konum. Şimdi özel konum nedir arkadaşlar? Özel konumu ben şöyle kısaca özetleyeyim. Özel konumun diğer ismi göreceli konum. Özel konum, diğer ismi arkadaşlar göreceli konum. Yani kişiye göre değişir. Matematik konum değilse özel konumdur arkadaşlar. Matematik konum değilse özel konum. Yani şu kelimeleri görürseniz kesinlikle özel konum arkadaşlar. Dağ, dağlık, Doğu Anadolu, renk, renk yükseltiyi gösterirdi biliyorsunuz. Yükselti,
Deniz hocam.
yol yapım maliyeti, yol yapım maliyeti. Sonra yol, e, deniz kısmen olabilir.
Deniz.
Tam şey yapamayız ama ya da köprü mesela arkadaşlar. Köprü niteliğinde geçmiş oluyor ya. Bu kelimeleri görürseniz arkadaşlar kesinlikle matematik, e, pardon özel konum yani göreceli konum olmuş oluyor arkadaşlar. Bu kelimeleri görürsek göreceli konum olmuş oluyor. Evet.
Hocam oranın rengini siyaha alamıyor musunuz?
Şimdi aşağı doğru ineceğim ya. Orası aynı şekilde kalacak. Evet. Akdeniz'in arkadaşlar diğer kıyılardan daha alçak olmasını söyledik. Şimdi arkadaşlar Doğu Anadolu'da kış mevsiminin erken başlayıp uzun sürmesi bakın. Doğu Anadolu diyor arkadaşlar. Doğu Anadolu kelimesini gördüğümüz zaman biz ne diyorduk? Özel konum diyorduk.
Fiziki haritada Marmara bölgesinde hakim rengin yeşil, bak renk. Renk ne demiştik? Renk neyle ilgiliydi yine? Arkadaşlar bakın renk burada gösteriyor. Renk özel konumdur. İç Anadolu bölgesinde sarı, Doğu Anadolu. Zaten Doğu Anadolu kelimesi de geçmiş. Özel konum. Mevsim farklılıklarının belirgin olması. Yani dört mevsimin yaşanması arkadaşlar. Dört mevsim orta kuşakta yaşanıyor. Orta kuşakta yirmi üç, yirmi yedi, altmış altı, otuz üç arasında, yani matematik konum. Bu arada arkadaşlar bir günde dört mevsimin yaşanması özel konumdur. Bir günde. Mesela Antalya'da adam denize girer. Kayseri'de kar yağar. Rize'de yağmur yağabilir. Ya da şöyle düşün, aynı günde farklı mevsimler yaşayabiliyoruz. Sabahleyin sıcak, öğleyin çok soğuk, öğleden sonra kar yağıyor. Bunu görebiliriz. Bir günde dört mevsim yaşanır ise, bir günde dört mevsim yaşanır ise özel konum, bir yılda dört mevsim yaşanır ise matematik konum. Şu anda biz arkadaşlar Nisan ayındayız. Yunanistan'da Nisan ayını yaşıyor. Fransa'da, İngiltere'de arkadaşlar bunlar hep Nisan ayını yaşıyor. Bize ait bir şey değil. Ama bir günde farklı mevsimlerin yaşanması özel konu. Evet. Kısa mesafede görülen iklim farklılıkları. Bir yerde kısa mesafede iklim farklılığı görülüyorsa orası dağlıktır. Bakın sıcak, soğuk, e, soğuk, sıcak, soğuk, sıcak. Bakın. Ne yapıyor? Bir alanda kısa mesafede iklim farklılıkları oluyor. Erciyes Dağı'nın üst kısmı sıcak, aşağı meydan, pardon Erciyes Dağı'nın üst kısmı soğuk, aşağı meydan sıcak bakın. Kısa mesafede iklim farklılığı görülüyor. Bu da özel konu. Mev- arkadaşlar yaz mevsiminin güneyde erken başlaması. Güneyde niye erken başlıyordu? Ekvatora yakın olduğu için. Hatta Adana değil mi? Daha erken hasat mevsimine geçiyordu. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürüyor. Balkanlardan gelen soğuk hava kütlesi ne yapıyor? Yurdumuzu etkisi altına alıyor. Balkanlardan dediğimiz nereden geliyor? Kutuplardan. Kuzey yarımkürede yer alması arkadaşlar. Ee, şu kısım kuzey yarımküre bakın. Kuzey yarımkürede sadece Türkiye mi var? Hayır. Demek ki arkadaşlar matematik konum özel konum değil. Evet, devam ediyoruz. Antalya, İzmir ve İstanbul'un kış sıcaklıklarının farklı olması. Şimdi arkadaşlar Şurası Antalya, İzmir ve İstanbul arkadaşlar. Ekvatora en yakın olan hangisi? Antalya. O zaman Antalya mesela kırk derece, burası otuz derece, burası yirmi. Sıcaklıklarının farklı olmasına herhangi bir sıkıntı yok. Sıcaklıkları aynı olsaydı sıkıntılıydı. Antalya'da kırk derece, İzmir'de kırk derece, İstanbul'da kırk derece olsaydı bu enleme ters olurdu arkadaşlar. Bu enleme ters olurdu. Evet, devam ediyoruz. Tarım ürünlerinin en geç Doğu Anadolu'da bakın. Doğu Anadolu kelimesi geçmiş. Demek ki özel konum, yani göreceli konum. Ege, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde sıcaklık ortalamalarının birbirinden farklı olması. Şimdi arkadaşlar, şimdi şurası Ege bölgesi, burası İç Anadolu, burası Doğu Anadolu. Bakın aynı enlemde. Sıcaklık aynı olması lazım ama aynı mı? Değil. Ee, kışın arkadaşlar Ege daha sıcaktır Doğu Anadolu'ya göre. İşte bu neye ters? Enleme ters arkadaşlar. Aynı enlemde sıcaklık aynı olması lazım ama değilse bu enleme ters olmuş oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Güneşin bir saat arayla önce Iğdır'da sonra İzmit'te doğması. Bu boylamla ilgili bir şey arkadaşlar. Güneşin doğu, e, saat diyor bakın. Boylam sadece saati etkiler. Boylamla ilgili bir şey ise arkadaşlar e, neydi? Matematik konum. Dedik ki enlem ve boylamla ilgili ise ve Türkiye'ye ait değilse matematik konumdu. İç Anadolu bölgesinde yol yapım maliyetinin düşük olması. Demek ki yol yapım maliyeti, şurada vardı yol yapım maliyeti, düşük diyorsa arkadaşlar düzdür. Dağlık ve düz olması. Özel konum. Türkiye'de ulaşımın doğu batı doğrultusunda daha kolay olması. Şimdi neden ulaşım doğu batı doğrultusunda daha kolay? Dağlar kıyıya paralel uzandığı için, dağlar kıyıya paralel uzandığı için şuralarda arkadaşlar, şu alanda doğu ile batı arasında arkadaşlar ulaşım daha kolay. Kuzey ile güney arasında ulaşım zor arkadaşlar. Kuzey ile güney arasında ulaşım zor. Devam ediyoruz. Şunu söyledik. <clears throat> Kalıcı karların ekvatorda beş bin metre, Türkiye'de arkadaşlar iki bin beş yüz metre olması. Şimdi normalde ekvator sıcak bir yer. Burada kalıcı karın ne işi var? Bu arada kalıcı kar, kalan kara kalıcı kar denir. Diğer hepsi tokdağın. Yazın Erciyes Dağı'nın zirvesinde karı görüyoruz. İşte kalıcı kar. İşte ekvatorda da kalıcı karların olması arkadaşlar nedir? Yine e, Özel konum, dağlık. Ama burada kalıcı kar sınırını sormuş. Ekvator sıcak olduğu için dağın üst kısmına doğru karlar var. Yazın Erciyes'i düşünün. Dağın üst zirvelerinde kar var ama kışın aşağı doğru inmiş. Demek ki ekvatordan kutuplara doğru da kalıcı kar sınırı azalıyor. Sinop'ta gece ile gündüz süresi arasındaki farkın Mersin'dekinden fazla olması. Gece gündüz süresi arasındaki fark enlemle ilgili bir şey arkadaşlar. Gece ile gündüz süresi arasındaki fark ekvatorda en azdır arkadaşlar. Ekvatorda en azdır. Gece ile gündüz süresi arasındaki fark. O zaman e, Sinop kutuplara yakın, diğer Mersin'de ekvatora yakın olduğu için Mersin'de gece ile gündüz süresi arasındaki fark Sinop'takinden daha az. Enlemle ilgili bir şey, yani matematik konu. Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması. Yani bir köprü niteliğinde olması arkadaşlar. Özel konum. Türkiye'nin engebeli yani dağlık bir yapıya sahip olması. Matematik konum mu, özel konum mu? Tabii ki özel konum, dağ. Türkiye'nin Asya, Avrupa ve Afrika kıtaları arasında arkadaşlar bir köprü niteliğinde bulunması. Bu da nedir? Bu da yine özel konum. Gerçek alanla izdüşüm alanı arasındaki farkın fazla olması. Arkadaşlar gerçek alanla izdüşüm alanı arasındaki fark nerede daha fazladır? Gerçek alanla izdüşüm arasındaki fark dağlık olan yerde. Bu da özel konum arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada olmayan iki tane maddemiz var. Bunu ben kısaca şöyle anlatayım. Şimdi arkadaşlar normalde e, pamuk arkadaşlar nerede yetişir? Akdeniz, Ege ve GAP projesi de Güneydoğu Anadolu'da. Peki son zamanlarda pamuk en çok <clears throat> nerede yetişmeye başladı? Güneydoğu Anadolu'da. Yani pamuğu Akdeniz'den, Ege'den GAP'ta arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Doğu Anadolu'da Anadolu'da pamuk yetişmez. Sadece bir yerde yetişir Doğu Anadolu'da. Iğdır'da arkadaşlar. Sadece Iğdır'da pamuk yetişir. Doğu Anadolu'da pamuk yetişmez arkadaşlar. Sadece nerede yetişirmiş? Sadece Iğdır'da. Doğu Anadolu'da pamuk yetişmiyor. Şimdi desen ki Iğdır'dasın. Ayağını bir attın pambık.
Desen ki ne geziyorsun lan? Akdeniz'in çocuğu, Ege'nin çocuğu, Güneydoğu Anadolu'nun çocuğu. Ne geziyorsun dediği zaman ne diyor? Abi özel durum karıştırma diyor. O zaman Iğdır'da pamuk yetiştirilmesi arkadaşlar, Iğdır'da pamuk yetiştirilmesi özel konumdur arkadaşlar. Iğdır'da pamuk yetiştirmesi özel konum arkadaşlar. Iğdır'da pamuk yetiştirmesi özel konum. Şimdi arkadaşlar turunçgil. Turunçgiller arkadaşlar. Nerede yetişir turunçgil? Akdeniz, Ege, Marmara'da. Şimdi arkadaşlar sen Karadeniz'de Rize'desin. Rize'de ayağını bir attın turunçgil. Ayağını bir attın Rize'de turunçgil var. Desen ki ne geziyorsun lan? Akdeniz'in çocuğu, Ege'nin çocuğu, Marmara'nın çocuğu. Ne geziyorsun lan dediği zaman ne diyor? Abi özel durum karıştırma diyor. O zaman Rize'de turunçgil yetiştirilmesi yine arkadaşlar özel konum arkadaşlar. Özel konum arkadaşlar. Rize'de turunçgil yetiştirilmesi özel konum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, matematik konum ile özel konum arasındaki farkı sanırım üç aşağı beş yukarı anladık arkadaşlar. Çünkü yine söylüyorum, enlem ve boylamla ilgiliyse ve Türkiye'ye ait değilse arkadaşlar matematik konum. Ama ama arkadaşlar işte Doğu Anadolu, dağ, dağlık, renk, yükselti, yol yapım maliyeti, köprü, bu kelimeleri de görürsek kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar özel konum, yani göreceli konum arkadaşlar. Şimdi matematik konum ve özel konumla ilgili arkadaşlar e, genel itibariyle bir tekrar yaptık. Yine sizlerden rica ediyorum bu konularla ilgili arkadaşlar bol bol soru çözmeniz, çözemediğiniz olursa da yine irtibat kuralım arkadaşlar.